Evet, şu anda zeytin silkeleme operasyonu başlamıştır. İtinayla bereketli zeytin silkemeler. Allah gayret kuvvet versin. Allah bereket versin yanından. Evet, şu anda zeytinlerin.
Çocuk ayrı yer oynuyor. <laughs> Alt taraf ayrı yer oynuyor.
Şimdi eve gittik mi gece daha yatakta silkeceğiz bu zeytini. Daha şimdi bir şey yok ki. Yattık mı yorgunluktan? İki zeytin silkeceğiz daha yatakta. Nerede kapanıyor?
Aynı.